Ay Yalın, ne iyi ettin de aradın. Vallahi özlemiştim. Ne kadar uzun zaman oldu görüşmeyeli. Tam tamına 24 dakika.
Hasretimden dakikaları mı sayıyorsun bebeğim?
Aynen bebeğim. Bir türlü geçmek bilmiyor. Her biri bir asır gibi geliyor bana. <laughs> Tövbe tövbe. Peki sen niye aramıştın şirkete varmamıza 10 dakika kalmışken?
Çünkü bir derdim var. Hatta iki derdim var. Çok dertliyim Belas kızı.
Allah Allah. Niye çok dertlisin acaba?
Çünkü sevdiğim kız bana açılmıyor.
Yalın, şu an ağlıyorum biliyor musun?
Ağlama da çare bul hadi.
Sayın abonemiz, bu bir bant kaydıdır. Aradığınız istikametteki bütün hatlarımız doludur. Tıt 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 tıt.
Abonen olurum Defne.
Hayır canım, sen benim bant kaydım oldun. Çevir çevir dinle. Hep aynı terane. Ay adamın bir tane derdi var, başka hiçbir derdi yok yahu.
Öyle deme, bir derdim daha var demiştin.
Aa, ay hayatıma bir renk geldi valla. Neymiş canım diğer derdin?
Açım.
Ay, bir erkeğin aç olabileceğini, bu kadar sevinebileceğimi hiç tahmin etmezdim. Peki ben bunun için ne yapabilirim?
Kenara çekebilirsin. Süper simidi oluyor simitçinin. Ustam iki simit alabilir miyim? Eyvallah. Şöyle vereyim. Tamam usta, üstü kalsın, eyvallah.
Dirensen de boş, sürünsen de boş. Aşk, inadına aşk, her şeye rağmen,
Yalın.
Hı.
herkese rağmen, inadına
Biliyor musun? Bu bizim ilk kahvaltımız ve ilk randevumuz.
Hı.
Yani ilk randevumda bir odunla odun ateşinde pişmiş simit yemek o kadar manidar ki. Ay çok bahtiyarım. Ay öğlen de tavuk döner yiyelim mi?
Heh, ben de kızın ayarı değişti sandım. Yine laf sokuyorsun değil mi?
Diyor, peynir de alaydın da yiyeydik diyorum.
Kızım bak seni... İstiyorsan başka yere gidelim gerçekten.
Ha yok, geçti. Ne yapalım? Olanla oduna çare yok.
Of Defne.
Ya tamam, şaka şaka. Vallahi burası çok güzel. Simit de çok güzel.
Ciddi mi? Bak gerçekten peynir falan istiyorsan.
Ya istemiyorum. Ben zaten o paket peynirleri hiç sevmiyorum. Böyle her şey tam istediğim gibi. Şahsen ilk randevuda simit alan Anadolu çocuklarına bayılırım.
Kaç tane ilk randevuda simit alan Anadolu çocuğu tanıdın sen bakayım?
Aha, kıskanç Anadolu çocuğu. Kıskanma bebeğim. En çok sana bayılıyorum.
Ne kadar bayılıyorsun?
İtirafa yetecek kadar değil. Hiç heveslenme.
Bak bir kırılırsa sevdiğini kalbine gömer Anadolu çocuğu. Ha ya.
Ay.
Allah çay da geldi. İçersin değil mi?
Hı-hı.
Kardeş iki çay verir misin? Biri açık olsun, biri demli olsun.
Ya şu çocuğa baksana kızım ya, ne kadar yakışıklı. Çok tatlı değil mi ya? Sen iyice elini gösterirsin.
Sakin ol. Sakin ol kızım Defne. Sonuçta adam taş. Yani kızlar bakabilir. Ama sen o kızları yolmak ister misin? Elbette istersin. Ama yolmazsın. Neden? Ay neden? Çünkü adam aşık aşık sana bakıyordu ondan ya. <sighs>
Sevgilisi olmaz mı böyle birinin? Biz de elinden alırız. Niye öyle düşünüyorsun ki? <laughs> Şeytani fikirler. Biliyorsun. Boş bırakır mıyız?
Afiyet olsun.
Ya bu İstanbul dünyanın en güzel yeri ya.
Bence daha güzel bir yer var. Az yana kay. Burası.
Ya.
Dur bir simit daha alayım ben.
Hı hı.
İyi misin güzelim?
Harikayım. Şöyle gamzeli gamzeli gülmesene be adam. 40 yıllık modifiye kalasın romantik olacağı tuttu arkadaş. Ay.
Bir şey mi dedin güzelim?
Ha? Yok ne diyeyim? Biz kalksak mı?
Defnem, şuraya daha yeni gelmişiz. 2 dakika huzur bulmuşuz. Hem sen baksana bir bana.
Hı.
Şimdi de gül bakayım. İşte bak, böyle bir manzara varken kalkmak olur mu şimdi hiç?
Ya olmaz tabii. <laughs>
Manzaraya hayran kalmamak da elde değil ha.
Canım sen bir dönsene önüne.
Aa manyağa bak. Deli midir nedir?
Ya evet deliyim. Siz sabahtan beri sevgilimi gözlerinizde yiyince delirdim ben de. Sizde hiç hicap, haysiyet, haya yok mu canım? Ha? Ne yaptınız? Ay sabah evde mi unuttunuz? Edep ister misiniz? Vereyim mi birazcık edep ha? Size buradan bir ardamarın nakli yaparım. Üf. <laughs> Vallahi inanamazsınız yani.
Defne ne yapıyorsun?
Ay ne yapıyormuşum ya? Allah Allah. Tamam hadi yeter doyduk. Sen de bırak bakayım şunları. Kalk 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 kalk. Hadi arabaya gidiyoruz. Kalk. Ay kalksana be.
Aa.
Yalın ne duruyorsun? Sürsene arabayı.
Defne.
Yalın sus ve sür lütfen.
Tamam da.
Yalın sus dedim. Lütfen sür. Ben bir sakinleşeyim. Ondan sonra konuşuruz, tamam mı?
İyi, bana uyar.
Tamam. Şimdi konuş. Ne diyeceksin? Bak kızlara ayıp oldu falan diyeceksen sakın deme, vallahi deliririm. Ay neydi o edepsizlik öyle ya? O yüzden baştan uyarıyorum. Söyleyeceğin şey başka bir şeyse söyle.
Başka bir şey.
Ne?
Arabanı orada unuttun.
Gel buraya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.